Çayımız. Şu güzelliğe bak. Gidiyoruz, tutmayın bizi. Rampayı tırmanıyoruz. Evet, bahçeye geldik. Üç hafta önce bıraktığımızda her yer kuru topraktı. Şimdi bak. <laughs> Hira kızım. Gel bebeğim. Gel kızım. Gel. Çok güzel olmuş bahçe Hira. Şuna bak. Allah'ım güzelliği. Sarı sarı çiçek olmuş her yer ya. Harika olmuş, harika. Şu güzelliğe bak. Evet. Şu an yavaş yavaş gidiyoruz. <laughs> Aldık motorumuzu.
Düştük yollara.
Evet, alışıncaya kadar anca.
Birinci viteste. <laughs>
Aynen, yavaş yavaş gideceğiz. Bakalım. Rampayı nasıl çıkacağız?
İnşallah çıkacağız.
Evet. <laughs> Tezek kokusu.
Tezek kokusu.
Köye geldi biz belli oluyor. Bak orada tezekler varmış. Onların kokusu geliyor kesin.
Hızlandım.
Hızlandım. Üçüncü viteste misin?
Hızlı ve öfkeliyim.
Kaç kilometre?
Üçüncü viteste otuz beş kilometre hız yapıyor.
Fazla gitmiyor mu?
Hayır.
Hadi ya.
Evet. otuz beş kilometreye kadar.
Ay iyi. Ay yeter, fazla gitmesin zaten. Düştük köy yollarına, titreye titreye gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz, tutmayın bizi.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Gidiyoruz. Merhaba, gidiyoruz biz. Motorumuza bakın. Arkada gelen giden var mı? Bakın var mı?
Yok yok yok.
Yok. Tamam, yok. Aynalarını da ayarlamak lazım bunu.
Evet.
Çok güzel olmuş, çok. Hmm. Allah. Hopucuk hopucuk gidiyoruz. Rampaya geldik. Yavaşladı değil mi?
Evet.
Rampa da rampa yani, bayağı şey yüksek. Rampayı tırmanıyoruz. O şeyi hızı düştükçe mi vitesi düşürüyorsun abla?
Hı.
Hmm, yirmi üç oldu. Hadi hadi çıkacağız çıkacağız. yirmi iki. bire getir bari. Evet, iyice yavaşladık şu an. Bence çıkacağız.
İnşallah.
Aa bak ikiye düştü şey, şarjı çok zorladı. Ben inen mi? Ağırlık yapıyor mu?
Hayır hayır.
<laughs> Ağırlıkları atalım önce ben atar. <laughs>
Birinci viteste çıkarız.
Aynen, birle yavaş yavaş çıkacağız. Az kaldı zaten. Hadi bakalım. on altıya düştük.
Ama çıktık. Çıktık mı çıktık.
Çıktık mı çıktık.
Yani.
<laughs> on altı kilometre hızla şu an yokuşa tırmanıyoruz.
Evet. Evet, yavaş yavaş. Tıngır tıngır. Dur ama yokuşumuz da yokuş yani. Bak arkaya gör. Çok yokuş.
Artık burayı göster bakalım.
Ha, gösteriyor.
on yedi kilometre hız oldu.
Evet, artık şey oluyor değil mi?
Hı hı. on sekiz kilometre hız oldu.
Baya baya yokuş çıktık şu an. Evet, çıktık yokuşu, yaşasın.
Sonunda yokuş bitti. Köy göründü.
Bitti.
<laughs>
Evet. Köyümüz.
Köy göründü.
Göründü göründü, geldik geldik. Şu an bahçeydi. Bahçe yolundayız. Ay Allah, yavaş yavaş. Aha, evimiz orada. Kapı açık mı? Ha, açıkmış. Açık. Allah. Hadi bakalım, yambur yumbur gidiyoruz bu. Bak Hira geldi işte. Ha. Annem de orada. Şu an çok uzakta. Yeni motorumuz hayırlı uğurlu olsun bahçemize.
Sür bakalım. Ayak freniyle durmaya çalış. Duramadın el freni sıkıverirsin. Yavaş yavaş gidersin buralardan. Düz yolda daha rahat kullanılıyor.
Düz yolda rahat olur ya.
Yavaş yavaş çık. Ayak freniyle durdurursun. Hızlandığın zaman yavaşlarsın inerken. Ayak frenini kullan. Yavaş yavaş devam et. Ayak frenini kullanarak alışıncaya kadar ayak frenini kullanarak yavaş yavaş sür. Dönüşleri genişten alırsan daha rahat olur senin için. Arka tekerleği, kasayı unutmayacaksın dönüşlerde. Geniş alacaksın her zaman. Tamam, yavaş yavaş sür bakalım, devam et.
Aşkım. Kimin aşkı bu?
Hira'nın yerlerini temizleyeceğiz tabii.
Kimin aşkı bu? Hmm, çiçekleri de alıyorum. Çay keyfi yapıyoruz. Çayımız.
Arabası geniş, çok güzel.
Hii, çok güzeller. Hira, Hira, Hira. <laughs> Sen nereye acaba eşek?
Tepesini kesin, tepeye gitmesin. Yana git.
Üç hafta önce kuru toprak olan yer şimdi baharda nasıl olmuş? Güzelliğe bak. Hira, neredesin? <laughs> Çok güzel. Her taraf sarı sarı çiçek. Kiraz da açmış. Arılar çalışmaya başlamış. Kiraz çiçeklenmiş. Etrafa bak. Ne güzel olmuş. Huu. İşte bu rampaya çıktık biz. O motorla. İyi çıktık bence.
Bence de yavaş yavaş güzel bir şekilde çıktık.
Ay, çok bir şey görünmüyor. Aynen.